Abi bize inanmadılar. Livik'te oynayacağız değil. Tabii ki de e, bu haritadan sonra Livik'te oynayacağız. Ve yeni mod geliyormuş duyduğuma göre. Yeni mod ben e, güncellendiriyorum. Ona kadar işte böyle oynayacağız. Sonra tamam hemen başlayacağız. Şimdi ise hazırlanın. Bakın adı hesabımı da gördüğünüz gibi. Böyle. Yani e, beni çağırmak isteyen olursa ya arkadaşlık atmak isteyen olursa hemen açsın kardeşlerim. Hatta biraz daha göstereyim. Siz iyice görün. Gördünüz mü? Tamam, çok güzel. otuz otuz dört tane de beğeniyle görmüşsünüzdür inşallah. Rankı da hepsini görmüşsünüzdür. O zaman hemen başlayalım. Öpüyorum. Hemen video başlayalım. Arkadaşlarım bu arada takip etmeyi unutmayın. Ben e, şöyle göndermiştim ki arkadaş gelsin arkadaşla oynarız. Ama şöyle düşünmüştüm, arkadaşla oynarız dedik. Ama bir de göreyim ne Allah'ım yarabbim. Arkadaş yok. Allah yok. Ya hocam bu nasıl bir şeydir be? Allah'ım neyse. Hı. Tamam mı? Ben de böyle dedim dedim anlayan olmadı. He. Şimdi ise arkadaş aradım da kimse gelmedi diye ben böyle çekeyim. Bu arada bu tabanca modunda eğer uduzursam kardeşlerim hiç sıkıntı etmeyin. Çünkü ben hep bu tabanca modunda uzuyorum ama şöyle bir ki var ki silahlar gel şey, temiz silahları alanda uduzmuyorum. Baba yine vururlar ama oy da ben çok vururlar bunlar. Çok nəfər var. Çok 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 çətindir. Kim bayda? dört numara. Oy otuz metr uzaqdalar. Gedəməyəcəm adam. Adamı gördüm. Aldım. Çok güzel. O bir nömrəyə odaklandı. Vuramadım. Lan göstersene kafanı. Allah'ın cezası, göster bir kafanı. Abicim eline M dört almış. Çok kötü. Ya dört numara. Bir dakika kanka şunlardan konuşayım. dört numara. Şunlar var ya çok tehlikeli. Şunlar vursan bu arada abi aramızda örtük varmış. Aferin lan size. Bu arada ben bir kilo aldım da zaten. Neyse. İlk oyunu biz tuttuk doğru gördüğünüz gibi. İnşallah sıkıntı falan çıkmaz. İnternette problem çıkmaz da sizinle birlikte güzel güzel anlatırım videolarımı.
Tamam mı arkadaşlarım? Şimdi ne yapalım diyorsunuz tabii ki. Acaba ne yapsak? Bu arazi iyi mi? Hangi arazi? Aa, ben bu arazide oynamıştım da e, ben pusuya atmıştım bir de. Burada A V M lazımdı bu ya bana. A V M almayıp da M dört almıştım. Çok kötü pozisyona düşmüştüm yani. Çok tehlikeli. Adamın birini gördüm de ben burada pusmamıştım bu arada. Tırrrrt. Adamı görmüşüm. Sıkıyor ya, çok sıkıyor. Çok vakit sıkıyor. Abi neden kalkanı koydun diyeceğim. Şunlara bir tane molotof abicim. Abi molotof düşmedi. Şu kili çalalım dedim de. Buyu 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 buyu. Lan benimki teker teker atıyor. Neden? Şunu hemen düzelteyim de. Bu arada arkadaşlar bu düzeltme pozisyonu atıp tezden götürüyorsun. Çok güzel düzeliyor. Lan! Lan beni kurtarın. Kinemle gel. Gel lan uzayacağız. Vallahi uzayacağız ha. Birimizi kurtar bari. Geliyor vallahi geliyor. Siktirim gitti ya. Bu nedir? Abicim iki nemre hiç oynamıyor. Hiç oynamıyor. Ben de silah gitti geldi. Ne yapayım abi? Ben adam sistem göremiyorum. İki adammışlar. Üç müydü lan? Neyse şunu alayım da. Şu güzel full atıyor. Güzel. Arabaya mı binsem? Bir kişi, iki kişi arabaya bindikse zaten yetiyor da. Bu arada benim kafamda neden kas yok derseniz ben kas modunu kapattım da. Yani görünmesini istemiyorum. Çok sıkıcı görünmesi. Beni böyle daha güzel. Bütün arkadaşlarım kapatamıyor ki ben kapatıyorum hep. Lan bir numara oyundan çıkmış yazık. Yazık be. Lan oğlum ne yapıyorsun? Sok kafanı. Sok kafanı. Çat kafanı. Sizin ananızı sıkayım lan. Ne yapıyorsunuz? Araba var oğlum, araba. Arabaya bırakıp gider mi lan? Hiç. Ay insan oldu. What yet? Aldım vallahi. Çok güzel aldım hem de. Şurada çatıda var mı ya? Gördüm birini. Yedi bayağı. Ama kalkmasaydım iyiydi. Kinemre'ye söyleyeyim de gelsin buraya. Kinemre gel lan buraya. Gel oğlum gel. Gel bizi kurtar.
Araba var çabuk. Gel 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 gel. Salak herif. Bir numara oyundan çıktı değil mi lan? Ha çıkmamış. Şükürler olsun. Oğlum hiç ben bu oyunu sevmiyordum ki ya. altı dakika oldu bile. Hala çok var. Neyse. Kısmet buymuş be. Hala işten var mı lan bende? Kimse istemiyor lan. Kaldırıyor bir de salak. Adam var oğlum adam. Adam kör mü lan bu? Görmüyor adamı. Keriz. Geldi. Ya Allah bismillah dedi. <laughs> Çok kötü. <gasps> Bu ne be? Allah Allah. Kendilerini yandırıyordular kerizler. Neyse. Abicim ikinci onları onları bildik ama üçüncü round'dayız. Bu sefer affetmek yok. Çat etmek yok. Bomba her şeyimi aldım ha. Bu sefer affetmeyeceğim. Kafalarına kıracağım be, kıracağım oğlum, kıracağım. Onları çok sinirlendim. Bu arada bu ben galiba oynamadım ben. Şu başbakan benim böyle. Aa yok oynamışım ama o bir tarafında hiç bu tarafında hiç çıkmamışım. Yani burada çok da bilgili değilim. Bu taraflarda çok da bilgili değilim. Yani o da sorursak. Vurdum biraz. Kerizin birine vurdum da. Kerizin o bir tarafı nerede lan? Vallahi. Bak tam şuradan vurabilirim. Lan bu beni nereden vuruyor? Keriz vurmaya devam ediyor abi. Öyle de nerede olduğunu bilinmiyor ki. Aha gördüm. Lan sen miydin lan buna vuran? Sen miydin lan? Sen miydin oğlum? Allah'ın belaları. Değmiyor ki mermi. O birisine değmiyor. Baya baya değmiyor. Bu arada bunun hile galiba. Oba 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 oba. Basacağım ya. Çok meraklıyım, basacağım. Aha iki nefer. Hmm, gördüm. Neyse. Aldık evini. Bir şey alamadık. Hoppa. Güzel durdu. Hmm, şimdi yine oynayalım. Bu arada sekiz dakika olmuş. Acaba oynamasak mı o birisi turu? Neden dersiniz şimdi ama oynamamayı istiyorum yani. Şu anda öyle düşüncelerim var. Oynamayacağım sanki ya.
on dakika yeter yani, değil mi? Yani bu rampa oynayalım, sonra oynamak istemiyorum. Çok da uzun. Videolar çok uzun oluyor. Onun için yani. Bakın yeni serverden geliyor. Bayağı uzun oldu yani bu video. Vın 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 vın. Sehircisini çaktım. Kafasına baktım. Şık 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 şık. Şık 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 şık. Çıkarsana kafanı. Kış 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 kış. Kışa kışa kışa. Kışa kışa kışa. on iki dakika bekle la. Çıxart da təpəyə. Budur. Oğlum bu nedir be? Uduzluk galiba. Uduzunuz oğlum, uduzunuz. Bırak bırak. Küçük Emre kaç. Küçük Emre bardağı kalabalık yapıp kaçtı. İyi hareketti. Ama çok da saf. Yani kaskın yok abicim. Çok da zaten araştırmaz. Direkt ölür. Nasıl bakıyor? Oğlum bende kar vardı bir kere. Onunla hemen vururdum. Ay öldüler. Süper. Lan sizin tepenize koyayım. Bu ne diyor? Bu arada ben dostumu çağırdım. Dostum gelmedi. O çok pis oldu. <clears throat> Bu arada benim sesim gelmiyor olabilir ya. Niye? Şunu da söyleyeyim de. Sonra kafamı kırmayın arkadaşlar. Neden bize söylemedin? Neden? Neden demeyin. Çünkü zaten söylemeyeceğim. Ben buraya çıkabiliyordum be. Nereye çıkabiliyordum? Ben bir yere çıkabiliyordum lan burada. Ha, unuttum bu noktadan çıkılıyordu. Unutmadım ki aslında da. May, şimdiden deramazlar başlattı. Vay be. Bay bay. Geri çektim de tek ben kaldım. Şükürler. Gördüm.
Abi uduzduk. Neyse. Kankilerim, video bu kadardı. Şunu söylemek istiyorum. Zaten sonuncu olmuşum. Benim çok da vaktim yok. Zaten mektepler de başladı. Yani çok da video atamıyorum. Onun için de özür dilerim. Ya teknede de atamadım. Çünkü baya bir sıkı günler geçirdim. Yani çok e, kötü günler geçirdim. Onun için yani sizden bana destek olmanızı istiyorum. Yani abone olun, böyle şeyler yapın. Zaten biz borca düşmüşüz. Öyle boyunca kalmışız böyle. Borcumuz çok var. Siz de ödeyemezsiniz zaten. Ama beğeniniz öder. Onun için de hemen beğeni atmayı unutmayın. iki bin zaten bir atamla emimde olup işte iki bin beş yüzdü. Acaba ne yapalım bilmiyoruz. Onun için de öpüyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Öptüm gitti.